Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak değil. Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Ya bu güzel. O kız buraya gelecek lan. Amına koyayım yavaş lan. Bakkacan yaptın yiyecek mi? Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi?
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkatıyorum, sefere mi çıkıyorum? Gel. Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl. Bizde kalsan oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya. Bırak telefonu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir çek. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse, uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Barcelona, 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 Barcelona.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin? Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin ki be?
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısını al şunu. Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne amına? Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman ya.
Küçük sürprizler yap mesela.
Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut! Kaçıyorsunuz mu lan? Hadi, hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? Üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni kestim.
Bakkacan yaptın, yiyecek mi? Halil abi. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Erkekler. Kadınlar. Al çaydanlığı götüne sok. Seni de sikerim, şakanı da sikerim ha. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım, alev alacaksın yavaş. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire aykut feed ceza et hotmail nokta com. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkatıyorum, sefere mi çıkıyorum? Geç. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be! Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama. Yeah. We climbed the mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne sürüyor.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle. <laughs> Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Dersimize bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili teyze.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Take you to the candy shop.
Sağ olun, çok güzel. Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Bana para ver, bana para ver. Lan bok mu yedim ben? Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil lan. Ay ödümü sıçırdın. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatım.
Matematik hocanı sikeyim. Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır, ne kadar makarna bak ayrı ayrı makarna ne kadar.
Verdim ben. Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri mark murk mi? Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptım lan. <laughs> Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
sekiz daha üç oradan altı sekiz. Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Bravo. Ayağına nazar değmesin. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin.
Bir devrimci vardı. Guevara, Guevara, Che Guevara.
Anasının amı. Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Şuna bak, her tarafı ekmek kırıntısı yapmış eşek sıpaları, vallahi bıktım. Bıktım ya bu çocuklardan, bıktım.
Pokemon garı kaçıyor. Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak mısın? Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Demek üç. Lan geçsene! Salak! Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs>
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam, vallahi. Ya ama ne yapıyor? Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Aykut Bey, merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı. Ha? Bana çay koy çay.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda formül... He hatırladım tamam.
Aman ben ne oluyor be? We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oğul gözleme yapmışım. Ölüyoruz amına kodum. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Oğlum şu benim dizimi açıver onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahane.
Niye kardeşlik varken şap boru şop boru. Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Sigara hocam hocam. Ne oluyor? Ha bakalım şu okumuş pirinci, okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Evet başla.
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. <laughs> Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına gün S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Allah şerefsiz seni. Lan.
L Y S'nin zor olduğunu söyleyen öğrenciler en çok tarih bölümünde zorlanmış. Amınıza kocama susun götler. Tamam baba, kapattım. Hayır bas be, tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun?
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen, sabahtan beri altına.
Lan oğlum ne yapıyorsun sen hayvan?
Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni kestim. Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be! Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.